Ümit Özat'la ilgili bir açıklama vardı yine. Kayseri bilerek beş kart gördü. Fener üç atacak, beş atacak diyorlardı. Ne oldu? Fenerbahçe'ye gol atan Ramazan Fenerbahçe altyapısından aklıyla kalbi çelişmedi. Ben daha Galatasaray'ın eski bir oyuncusunun Galatasaray'a gol attığını görmedim. Bilmiyorum, varsa göstersinler. Ya göstereyim yani. Taylan, Emre Kılınç, Adem Büyük.
Adem Büyük şampiyonluktan etti ya Adem Büyük.
Adem Büyük Galatasaray'ı şampiyonluktan etti.
Ne konuşuyorlar yani?
Ki şeydi yani, topu vursa belki dışarı vurabileceği bir toptu.
Evet.
Yani gayet ayağını iyi kapatarak vurdu. E biz Tayland'dan rövaşata ile gol yedik ya. Emre Kılınç'tan biliyorsun inanılmaz oynadı. Şeyde, Samsun'da. O aklıyla kalbi çelişmiş. Yüksel Yıldırım'ın açıklaması bütün şeyi değiştirdi. Yani bütün bunlar göz önündeyken, ya sayıyorum işte Taylan attı, Emre Kılınç attı, Adem Büyük attı.
Ya çok dikkate almıyorum ya onu.
Ya Fenerbahçe bütün topçularıyla kötü ayrılıyorsa, Galatasaray iyi ayrılıyorsa bu Galatasaray'ın suçu değil ki. Fenerbahçeliler sürekli Deniz Türüç'le kavga ettiklerini söylüyorlar, tamam mı? Biliyorsun zaten şeyi. Her Fenerbahçe'nin Deniz Türüç'e sövüyorlar, küfür ediyorlar. Bu Galatasaray'ın problemi. Galatasaray yerlerle iyi ayrılıyor.